25 Mart 2024 Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Bursa'da ikinci altılı ganyan dahili koşuları yorumlayacağız. Bursa'daki ilk 3 koşu ve Şanlıurfa programı için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Bursa'da sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. Bu koşuda yarış her türlü tempoya açık gözüküyor. Aşırı süratli bir tempo olmayacağını net olarak söyleyebiliriz. Ama çok ağır bir tempoda olmayacaktır. 10 numaralı Best of Fatoş, hafif süratli tempo atları arasında en süratli isim olarak gözüküyor. Bugün kulvar avantajı da var. Diğer tempo atlarının ısrarla yarışı süratlendirmemesi durumunda, Best of Fatoş'un çıktığı bitirme ihtimali yüksektir. Onur Yıldız idaresinde boş kilosu ile çok şanslıdır. 2 numaralı Hazi Daisy, 3 numaralı Dawn of the Night, 4 numaralı Lady Lipa ve 7 numaralı Time Magic, bizce rakipleri olacaktır. Muhtemelen 5 at ile bu koşuyu geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 10, 2, 3, 4, 7 şeklinde oldu. 5. koşu. Bu koşunun da hafif süratli bir tempo olacağını düşünüyoruz. Ağır bir tempo olmaz fakat giderek artan süratli bir tempo olabilir. 2 numaralı Asko, 11 numaralı Atiba, 1 numaralı İzmit Aslanı, 7 numaralı Master Queen ve hatta 12 numaralı Son of Honor'da öne erken gelip liderliği isteyebilecek olan atlardır. Biz ilk şansı bu tempoya rağmen 2 numaralı Asko'ya vereceğiz. Bu safkan gruptan üstün bir isim. Uzun zamandır kazanamıyor fakat kötü de koşmuyor. Bugün grup çok uygun. Süratli tempo olsa bile önde yıpranmadan kalabileceğini düşünüyoruz. Son idman görüntüsünü de çok beğendik. Bu rakipleri geçmesi normal sonuç olacaktır. Bu aralar start sorunu yaşamayan 8 numaralı Perotti'yi mutlaka yazalım. Her an yarış kazanabilecek seviyede bir isimdir. 7 numaralı Master Queen ve 11 numaralı Atiba da önlerde yarışı kabullenip düzlükte ayakta kalabilecek isimlerdir. Özellikle geriden etkili bir sprint gelmeyeceğini düşündüğümüz için, 4 ismi bu koşu için yeterli gördük. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 8, 7, 11 şeklinde oldu.
Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. 6. Koşu. Bu koşunun en süratli atı 8 numaralı Kudretli Tay'dır. 7 numaralı Harem Ağası, 5 numaralı Dost Bağı ve 10 numaralı Tuncer, kendinden daha süratli bir rakibi olmadığında liderliği alan atlardır. Dost Bağı ekürisini zorlamaz, Harem Ağası ve Tuncer de temkinli bir yarış sürdürebilirler. Dolayısıyla ağır tempolu bir gidişatta olabilir. Biz ilk şansı kilosuna rağmen 1 numaralı Halim Ağa'ya vereceğiz. Özellikle bu aralar hayatının en iyi form durumuna ulaştığı kanaatindeyiz. Özcan Yıldırım idaresinde dişine göre rakipleri bu kez geride bırakabilir. Bizim net favorimizdir. 8 numaralı Kudretli Tay, 9 numaralı Rak Iron, 10 numaralı Tuncer ve 11 numaralı Sinoplu Merve, bu tip şartlarda her zaman kuponlarda olması gereken isimlerdir. Bunların yanına 6 numaralı Eymen Ağa'yı sigorta amaçlı ekleyelim. Bugün ters bir yarış gelebilir. Dikkat etmekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 8, 9, 10, 11, 6 şeklinde oldu. 7. Koşu. Bu koşuda hafif süratli bir tempo olacaktır. 7 numaralı Kubik Kızı bilinen stili ile liderliği alabilir. Fakat bugün önde onu sıkıştıracak birkaç isim var. Yani ağır tempoda yarışı sürdürme ihtimali zayıftır. Biz ilk şansı 3 numaralı Bitirim Prenses'e vereceğiz. Bu safkanda farklılaşmalar olduğunu belirtmiştik. Son iki yarışında iyi koşmasına rağmen öndeki atları atlayamaması dikkat çekti. Bugün kaba kumda şansını deneyecek. Rakipsizlikten belki kazanabilir. 7 numaralı Kubik Kızı, son yarışında rakiplerine direnç gösterdi fakat önde boş kalmıştı. Bugün eğer sıkıştırılmazsa bu mesafede bir ihtimal bitirebilir. Özellikle kazanmakta zorlanan rakipleri arasında iddialı olabilir.
10 numaralı Orijinal ve 8 numaralı Kutan Güzeli de bu şartlarda yazacağımız isimlerdir. Aslında kapatmalık bir ayak fakat, kötünün iyileri olarak öne çıkan bu 4 isimden biri muhtemelen kazanır diye düşünüyoruz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 3, 7, 10, 8 şeklinde oldu. 8. koşu. 5 numaralı Overty, son yarışında buradaki rakiplerinden Peace Ruby arkasında 3. olmuştu. O günkü şanssızlığı, yarıştan çıkan süratli atlar oldu. Bugün Kandıra Güzeli ve Çamli ekürilerinin kendisine faydalı olacağını düşünüyoruz. Yarışı hafif süratlendireceklerdir. 5 numaralı Overty, bugüne kadar Tugay Alıcı idaresinde 7 kez yarıştı ve lehine şartları yakalasa da birincilik elde edemedi. Bugün değişen binicisi Özcan Yıldırım idaresinde kapasitesini yansıtıp kazanmasını bekliyoruz. 5 numaralı Overty, gün içerisindeki net bankomuzdur. 9. koşu. Bu koşuda liderliği 6 numaralı Ova Akçalı alabilir. Hafif süratli birkaç rakibi var. Dış kulvardan doldurarak gelip önlere de yerleşebilir. Çok süratli bir tempo beklemesek de, hafif bir sürat mutlaka olur. 15 numaralı Halit Bey'i yine ilk sıradan yazalım. Son yarışında mükemmel idman durumuna istinaden önermiştik fakat beklenen performansı sergileyemedi. Bugün satışta olduğunu görüyoruz. Göz koruyucusu ilavesi alacak. Bu safkan bugün de kazanamazsa daha yazmayız fakat kazanırsa son ayakta altılı bırakmaz. Büyük bir bomba gelebilir, dikkat. 2 numaralı Koçakalp'in hazırlıkları çok iyi. Bugün Adem Ceylan tarafından iyi idare edilirse mutlaka kazanır da olur. 4 numaralı son şampiyon formunu koruyor. Son yarışını ölçü almayın. Bugün üst düzey bir yarış çıkaracaktır. Son olarak da 10 numaralı Muzatcan'ı yazalım. İki yarışı da oldukça iyi. Vedat idaresinde bugün çok daha iyi koşacaktır. Gücünün bu gruba yetebileceğini düşünüyoruz. İhmal etmeyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 15, 2, 4, 10 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.